Arkadaşlar, sizlerle birlikte de oynamadık. Evet. Bunu çekiyoruz. Bu körebeyi çekiyoruz. Abone olup like yapmayı unutmayın. Hadi başlayalım o zaman da. İnternet sorunu var. Arkadaşlar bayağı bir internet sorunu var. Arkadaşlar, oyun bitiyor diyor. Anlamadım bu oyunu. Hadi. Şu bu ne? Adam havaya uçtu arkadaşlar. Arkadaşlar adam bak. Arkadaşlar adam şu boydan şöyle uzadı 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 uzadı. Vallahi. Şöyle vuracağım. Böyle vursam bence birisini vururum diye düşünüyorum. Aa, vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Ben vurdum. Ben vurdum birisine. Arkadaşlar vurdum. Ee, şimdi tahmin ediyorum. Arkadaşlar bence şurada tekrardan şurada birisi vardır. Onu vuracağım. Arkadaşlar inşallah boş yeri vurmam. Arkadaşlar boş yeri vurdum. Arkadaşlar şurayı vuracağım tam olarak. Burayı vurursam çünkü ortada bir milyon tane kişi olduğu için en azından bir tanesini öldürürüm. Mantıklı şey var. O yüzden. Kediyi vurdum. Kedi geberdi. Arkadaşlar kediyi vurdum. Aslında çok da vurmak istemezdim. Ama kedi kendisini zorladı. Ve kediyi vurduk. Arkadaşlar şimdi bunu vuruyorum. İnşallah şu tarafta falan değildir. İşte sıçarız. Onu vurdu, ben bunu vurdum. Hiç kimse kazanmadı. Aa. üç, iki, bir savaş. Savaş, savaş, savaş.
Kazandı. Arkadaşlar ben bu oyunun ağzına bu video bu kadar olsun. Görüşürüz, bay bay ya. Bu oyun bok gibiymiş. Neyse hadi bay bay. Görüşürüz, bay bay. Aa, aa.